Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk, Folden kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar yeni bir Sizin Gözünüzden serisi videosuyla sizlerle birlikteyim ve bu bölümde sizler için N A sunucusunda Gümüş Elo'yu değerlendiriyor olacağız. Umuyorum izlerken keyif alırsınız. Şimdi bakalım şöyle pikleri falan da değerlendireceğim. Üst koridorda Nasus ve Jax eşleşmesi var fakat Jax'ın üzerinde bitkinlik ve tutuştur var. Üzerine ne sıçra almış ne teleport almış. Çok enteresan bir başlangıç. Ormanda Master Yi Shaco'ya karşı, orta koridorda Katarina ve Zed eşleşmesi, bot lane'de Twitch ve yeni karakterimiz olan Rell ile birlikte rakipte de Kalista ve Sona ikilisi var. Oldukça değişik bir eşleşme dediğim gibi. Hani özellikle Jax pick'i e, okey ama e, aldığı spell'ler birazcık tuhaf geldi. Onlarla birlikte Nasus'a karşı ne derece verim alacak çok merak ediyorum. Bunun yanı sıra e, Rell pick'inin de ne derece verimli olacağını bu elo'da sizlerle birlikte görmüş olacağız. Tabii en iyi sunucusu için geçerli dediğim gibi. T R sunucusunda da e, yakın varsayıyorum. N A ile T R birazcık birbirini andırıyor açıkçası. E, çok büyük farklar yok gibi geldi bana. Özellikle ilk izlediğimiz maçlardan sonra. Ki T R'de alınan piklere de çok benzer pikler bu noktada mevcut. Shaco mavi güçlendirme başlangıcı yapacak. Fakat burada bot lane de ona yardımcı olmaya çalışıyor. Normalde Shaco tek başına çok rahat bir şekilde campleri alabiliyor ama e, yine de burada ona yardımcı olacak sanıyorum Sona. Kalista hemen koridora döndü Shaco'nun tek başına alabileceğini düşünerek. Rell de burada yeteneğiyle birlikte nişancısını kendisine bağlamış. Bakalım kostümler mostümler alınmış biliyorsunuz bu eralarda böyle kostümler falan sevilir. Herkes alır. Ee, o kostümü olan karakterlerle de oynanılır ki öyle oluyor görüyorsunuz. Nasıl Jax'ın üzerinde kostümler var. Orta koridorda kostümler var. Bunlar şaşırdığımız olaylar değil artık. Bunlara alıştık. Dediğimiz gibi karakterde kostümünüz varsa elo fark etmeksizin onu o eloda oynarsınız. Katarina burada biz de bir tilt etmek için emotunu attı. Jax üst koridorda bir fight arıyor Nasus'la. Tutuştuğunu da attı. Bitkinliği de attı. Bu nedir Jax? Burada Nasus'un da karşısında Ghost'unu almayı başardı. Bu arada güzel takas. Rakibin bu arada bitkinliğini almayı başardılar. Master da sıçrattı. Kalista da sıçrattı. Master orada kulenin altına dive'a girdi. İlk kanı almayı başardı. Kendisi ölecek ama ilk kanı alması ve iki tane takım arkadaşına da asist kazandırması bu noktada onun adına gayet worth oldu. Neler oluyor neler. Hızlı başladık yine. Altından sonra birazcık daha artık bu tarz troller azalır diye düşünüyorum. Ki bu elolarda troller olacaktır. Jax orta koridora doğru ilerliyor. E, mavi güçlendirmenin üzerine bir ping geldi orada Shaco tarafından. E, Jax koridordaki minyonlarını bırakmayı tercih etti. Farmda Nasus'a büyük avantaj veriyor. Nasus bu arada donan yüzüğü başlangıcı yapmış ki bu başlangıç yapılıyor. Rahat bir şekilde minyon biçmek istiyorsanız koridorda daha uzun süre kalabilmek adına E yeteneğinizin daha fazla vurması için. Bu arada Master'ın burada olduğunu biliyorlar mı bakalım. Geldiler bu çalıya. Şimdi Master'ı görecekler. Jax fark etti.
Master orada totemini kötü kullandı. Master ne yapıyorsun? Bir de geri döndü Master. Tutuştur geldi Shaco'dan burada Master'ın üzerine. Shaco mavi güçlendirmeye çalışıyor ve Shaco hemen atlayıp arkadan auto hata ile birlikte Master Yi skorunu almayı başardı. Master iyice geri düştü. Bir first blood almıştı ama peşinden iki defa öldü. Ee, rakip jungle şu an seviye avantajını da elinin altına aldı. Şimdi burada Nasus'u da keseceklerdir. Nasus e, burayı hatalı oynuyor. Katarina da gelecek pozisyona. Nasus canının yüzde ellisini kaybetti. Katarina'nın canı şu an full ama üç level. Bakalım kesebilecekler mi? Jax'ın canı azaldı ama gitmeden önce Nasus'u kesmeyi başardı. Bot lane'de bir fight var. Twitch orada skor almayı başardı. Katarina da Jax'ı kesmiş. Bakalım şimdi Zed'le Shaco burada Katarina'yı kesecekler mi? Katarina sıçrasını kullanıyor. Pozisyondan kurtulacaktır. O Master burada Zed'i yakaladı. Zed'le Master'ın burada dövüşü var. Şimdi Zed öteki tarafa doğru kaçmaya başladı. <laughs> Bir de burada tutuşturunu bırakıyor. Şimdi yeteneğini kullandı. Bakalım bir fight gelecek mi? Gelmedi ama tutuşturundan olmuş oldu. Aynı zamanda sıçrasını da önceki pozisyonda attı. Katarina da bota kadar yürümüş Shaco'dan kaçmak için. Yani dediğim gibi oyun hızlı başladı. Birazcık da tuhaf başladı açıkçası. Bu kadar hızlı ve bu kadar aksiyonlu bir oyun beklemiyordum. Şimdi Master ve Shaco aralarında bir level fark var. Shaco burada çarpını kullanıyor can barını doldurmak için. Burada Shaco kesecektir diye düşünüyorum. Ki öyle de oldu. Turret'ına kestirdi ve orada Yampiri yengeci de kendisi almış. Master hala dört C S. İnatla savaşmaya devam ediyor rakibiyle. Yani aradaki level farkı uçtu gidiyor. Ki üzerine farm da alamadı. Farm e, altına da geri düşmesine neden oluyor bu durum. En azından Yampiri'yi kaptırmasaydı birazcık daha rahat edebilirdi de. Yampiri'yi de kaptırınca geçmiş olsun. Bu oyun birazcık Katarina'ya, birazcık Twitch'e bakacak. E, mavi takım adına. Çünkü Master bitik durumda. E, gerçi Nasus da güçleniyor. Late game'de Nasus da büyük problem olacak. Yani late'lere çok güçlü bir kompozisyon var mavi takımda. Onu söyleyebilirim. Ki e, burada Katarina'yı, Nasus'u durdurabilecek adam akıllı pickleri de yok. Çok rahat bir şekilde koşacaklar. Sona ultisini Nasus'a mı atsın, Master'a mı atsın, Twitch'e mi atsın, Katarina'ya mı atsın? Yani çok zor. Disengage olmadığı için kırmızı takımda yüksek ihtimalle, ki maçın kazananı kimdi hatırlamıyorum. E, ama net bir şekilde söyleyebilirim ki şu picklerden ve e, şu senaryodan eğer maç uzayacak olursa mavi takım kazanıyor. Kırmızı takım direkt kaybediyor. Hiç uzatma şansları yok. Direkt early'de bitirmeleri lazım. Rell burada içeri agresif bir şekilde girdi. Bitkinliğini de kullandı burada Kalista'nın üzerine. Bakalım Kalista düşecek mi? Twitch E'sini de çekti. Burada Kalista'nın düştüğünü görebiliriz. Sonra W'sunu atacak mı? W'su dönmedi ama Kalista da düşmedi. Sonra zehirden bir tık hasar yedi. Bu arada top lane'de bir savaş daha var. Bitkinliğini de attı şimdi Jax. Kesebilecek mi bakalım? Nasus Ghost'unu bastı. Kaçacaktır. İki spell alıyor. Ghost'u basıp kaçıyor. <laughs> Yani Jax'a bilmiyorum. Çok mantıksız. Shaco bu arada Yampiri'yi alabildim onu göremedim ama şimdi Rell burada bir şeyler deniyor. Yampiri'yi alamamış bu arada. E yeteneğini ben Yampiri üzerinde kullandı zannettim ama Katarina üzerine atmış. Şimdi mavi takım burada bir tık kalabalık. Yüzden kırmızı takım savaş aramayacaktır. Ejder'e başladılar. Çok hızlı bir ejder. Kalista pozisyonu uzak. Sona o taraflardan gelebilir. Nasus'un teleportu yok. Jax'ın zaten teleportu yoktu. Şimdi Shaco ve Zed orada ejderi almak istiyorlar. Canları full. Shaco'nun kırmızı güçlendirmesi duruyor. Birazcık riskli olabilir ama Shaco burada çalmayı deneyecek mi? Girmedi bile. Burada Master ejderi rahatça aldı. Tutuştur geldi burada Rell'in üzerine Sona'dan. Enteresan. Sıçrasını da attı ama pozisyonda ölecektir Sona. Skorda Rell'e kaldı. Rell niye o skoru atladı bilmiyorum. Yani takım arkadaşlarından, taşıyıcılardan birine salması çok mantıklıydı. Ufak ufak minyon kesmeler devam ediyor. Master bitik. Ama farmda Shaco'yu yakalamayı başarmış. Bu büyük artı. Bir de ejderhayı aldı. Tecrübe olarak e, hala yakalayamadı. Aralarında iki level fark var iki ormancının ama. Zed burada savaşamaz. Çok fazla minyon var. Jax burada minyonları kesmeye devam ediyor. Burada Nasus minyon avantajını ve seviye avantajını kullanırsa çok rahat bir şekilde kesebilir ki şu an rakibine karşı çok güçlü. Bu arada Kalista Master'ı bir tık yakaladı. Ama e, savaşamıyorlar. Şu an Master eğer orada savaş ararsa Shaco da geldi arka taraftan ölecektir. Zed bu arada Katarina üzerine ultisini kullanmış. Level avantajını da kullanıyor. Zed burada Katarina'yı kesmeyi başardı level avantajından dolayı. Top lane'de de Nasus bir tık e, Jax'ın üzerine gitmiş ama bir şeyler elde edemeyecek. Ya şunu rahat bir şekilde söyleyebilirim. E, gümüş eloları bizim gümüş elodan bir tık daha kötü arkadaşlar. Hani bu maç üzerinden değerlendirecek olursam sadece ama genel olarak bütün gümüş eloları bilmediğim için, gümüş elo oyuncularını bilmediğim için N A'deki net bir şey söyleyemiyorum ama gördüğüm kadarıyla bizim gümüş elodan birazcık daha kötüler. Yani çünkü herkes en az bir defa hata yaptı sekiz dakika içerisinde. Katarina burada Zed'i kesecektir. Tutuştur da geldi. E yeteneğini atacak mı? Atamadı. Zed burada ölmedi. Güzel bir şekilde kurtuldu. Katarina belki bir E daha atabilseydi orada şans olurdu. Belki de E yeteneği bekleme süresindeydi bilmiyorum ama. Shaco beş level. Şimdi orada farm kesiyor. Level avantajını almak istiyor. altı level olması gerekiyor bir an önce Master'dan önce. Şu an Katarina'nın ultisi olmadığını bildiği için birazcık daha cesur davranabilir aslında. Güzel bir yere de bıraktı oyuncağını. Ve Katarina oraya dönecek. Evet, korkutma efektini yedi. Bu arada Rell agresif bir şekilde içeri girdi. Sonradan çok güzel bir ulti geldi. Rell şimdi kendisine doğru çekti rakipleri. Kesebilecekler mi bakalım. Maksimum hasar bırakmaya çalışıyorlar. Kalista canı çok az kaldı. Orada Twitch'in zehrine düştüğünü gördük. Fakat karşısında Sona da Rell'i kesmeyi başarmış. Katarina canı çok az. Shaco gitmeden bir E attı. Ama kendisi de maalesef kule vuruşunu ölüyor.
Shaco'nun shutdown'unu almayı başardı Katarina. Bu çok büyük artı bu arada Katarina için. Twitch iki sıfır iki oldu. Kalista'nın üzerine hiç skor yok. Bütün skorlar Sona'nın üzerine kaldı. Ee, bu çok iyi bir senaryo değil aslında. Kalista'nın üzerine en azından bir iki skor kalsaydı çok rahat edebilirdi. Burada Jax'tan agresif bir oyun. Nasus gereksiz bir şekilde W'sunu kullandı. Çatışma devam etmeyecekti ama Jax burada minyonların agrosunu çok aldığı için üzerine neredeyse biraz önce takasa girdiğinde kaybettiği canı geri kazanmış oldu. Şimdi Nasus'un ultisi var. Nasus şimdi ultisine batıyor. Ama burada düştüğünü göreceğiz. Ghost'un da bastı ama çok bedava bir Ghost. Jax yine iki spellini kullanarak bu defa Nasus'u kesti. Katarina burada Zed'le savaşacak mı? Birazcık sıkıntı bir savaş olabilir. Katarina şimdi sıçrasını attı. Zed de ultisine geri dönüyor. Rakibinden sıçrasını aldı. Gayet Zed için worth bir takas. Nasus yani farmda üstün. Büyük avantajı vardı bu arada. Orta koridorda bir savaş. Katarina bu defa bırakacak mı? Bu defa kesemedi. Bu defa kesemedi. O son vuruşu yapamadı Katarina. İkidir aynı senaryo oluyor ya. Bu sefer de Zed'in sıçrasını attı. Katarina'nın sıçrası birazcık daha erken gelecek. Burada pozisyon avantajı Katarina'da olacak. Şimdi e, Zed gitmiş direkt Draktharr'ını bitirmeyi tercih etmiş. Okey. E, Draktharr'la oynanabilir. Kararmayla da oynanılabilirdi aslında bu oyunda Zed. Hatta kararmayla sanki bir tık daha iyi miydi emin olamadım. Bu sefer Master üst koridordan birazcık koridor farmı alıyor. altı level oldu o da. Shaco ile arasındaki level farkını bire indirdi. Hatta farmda da üstünleşmiş rakibine karşı. Zed'in görüş skoru çok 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 düşük yani. O Zed'den güzel bir hasar geldi. Keşke devam etseydi aslında burada Katarina ile savaşmaya. Tutuşturu da vardı. En azından e, Katarina'yı belki kesme şansı olurdu. Master bu arada alamete girmiş. Onu alamette yakalayacaklar. Jax E'sini kaçırdı. Bot lane'de bir savaş olacak mı? Kendine doğru çekti Rell ama maalesef ters Twitch'in de ultisini kullanıyor. Çok da fazla hasar çıkarttı ama yeterli mi? Muhtemelen burada düşeceğini göreceğiz. Sona'nın W'su dönecek mi? Dönmedi. Skor geldi bu arada. Ee, Zed kuleye düştü. Aynı zamanda da biraz önce e, alamet pitinde e, bir skor aldıklarını gördük. Katarina'nın düştüğünü gördük o pozisyonda. Kamera orayı göstermiyordu ama. Şimdi Alev Ejderi doğdu. Bakalım hangi ormancı buna öncelik gösterecek. Katarina'nın farmı çok kötü. Baya baya kötü. Yani e, Zed'le birkaç defa savaşmak için minyonda geri düştüğünü gördük. Bunu yapmamayı özen göstermeniz lazım. Özellikle minyonlar sizin her şeyiniz. Minyonda geri düşerseniz e, rakibinize çok çok daha büyük bir avantaj sunmuş oluyorsunuz. Ki e, Zed de iki bir durumda yani. Kötü değil Zed'in durumu da. Rell ve Twitch ikilisi oyunu çok güzel götürüyorlar. Eğer bu şekilde götürmeye devam ederlerse şimdi bir de botu da kazandılar. Botu kazandıkları için ejderi de alabilirler. Yönelecekler mi bakalım oraya doğru.
Yönelmediler. Ben olsam başlardım yani bu ejderi. Defalarca başlama fırsatları vardı. Shaco'nun tabi oraya bıraktığı turret Master Yi'yi göstermiş oldu. Onun nerede olduğunu biliyorlar. Zed ve Katarina şimdi savaşıyorlar. Zed bir tık geç attı ultisini. Burada çok hasar yedi. Zed de düştü ama karşında Katarina'yı da almayı başardı. Zed tutuştuğunu da kullanmış. Katarina da tutuştuğunu kullanmış. Top lane'de bir alamet bırakıldı. Jax burada plate almak istiyor. Ama Nasus'un yapması gereken şey burada alamet tutup minyon biçmeye devam etmek olmalı. Nasus'un burada acilen stack'e ihtiyacı var. Bol bol stack kasmalı. Evet, Nasus yine W kullanarak büyük miktarda mana harcıyor. Jax şimdi takasa geldiler. Jax yine iki spellini kullandı. Jax'ın yalnız spellleri bayağı çabuk dönüyor. Nasus bir yetenek daha atamayacak. O Ghost'u başta basmalıydı. Oo, bu arada bot lane'de düşüyorlarmış. Kalista da ultisini kullandı. Kalista hatta şifasını ve sıçrasını da atmış. Sonra da tutuştuğunu kullanmış. Twitch'in sıçrası ve Rell'in de bitkinliği alınmış pozisyonda. Master'dan agresif bir oyun. Kuleden de hit yedi şimdi. Çok da erken bir W kullandı. Burada Master'ın düşeceğini görebiliriz. Burada komboyu yaptılar ve karşılıklı olarak skoru paylaştılar. Shaco dikkat etmek zorunda. Katarina ultisini kullandı şimdi. Bakalım savaş devam edecek mi? Kendisini kurtardı burada Shaco. Hatalı bir hamleydi yani. Şimdi mavi takımın bot lane'e hemen kuleye vurmaya çalışıyorlar. Shaco belki bot lane'e gelir diyeceğim ama gelmedi. Burada ilk kule altını mavi takım almayı başardı. Katarina devam edecek. Zed'in düştüğünü görebiliriz. Hatalı bir hamle. Burada Zed'den Jumper'ı azdı. Niye o riske girdi bilmiyorum. Shaco da düşebilir bu arada bu pozisyonda. Ama yakaladı burada Katarina'yı. Tutuştuğunu da bırakıyor. Hiç o vuruşu yapmaya gitmesine bile gerek yoktu. Ama garantiledi. Dedim ya, karşılıklı çok fazla hata oluyor. Bu hatalarla da besleniyorlar. Şimdi Jax burada Rell'i yakalayacaktır. Rell'in kaçma şansı bir tık düşük gibi duruyor. Çok da güzel hasar verdiler. Rell sıçrasını kullandı ama Twitch burada sersemledi. Şimdi Shaco'ya doğru kaçtı Jax da. Pozisyondan kurtardı kendisini ama e, buraya kadar gelmesi Jax'ın farmda geri düşmesi anlamına gelecek. Nasus orada rahat bir şekilde stack kasacak. Şimdi kırmızı takım ejdere başlayacaktır. Yani mavi takım bu ejdere defalarca kez başlayabilirdi ama başlamadılar. Şimdi çok kötü bir yerde kaldı bu arada mavi takım derken Rell çok güzel bir engage attı. Twitch vurmaya devam ediyor şimdi ultisiyle birlikte. Güzel de bir hasar bıraktı. Rell'in burada düştüğünü göreceğiz. Ejderhayı burada almışlar. Derken e, pardon ejderhayı alamamışlar. Zed burada skor almayı başarmış. Şimdi ejderi de alacak kırmızı takım. Bunu da çok rahat bir şekilde aldılar. Nasus'un top lane'de bir şeyler yapması lazım. Zed bu arada sıçrasıyla birlikte girdi. Şimdi ultisini Katarina üzerine kullanıyor. Katarina'nın burada düştüğünü görebiliriz. Shaco burada tamamlayıcı vuruş yapıyor. Kuleden sadece bir hit yedi. Tertemiz. Bu arada Shaco orada olmasaydı gitmişti yani o pozisyon. Zed e, sıçrasından falan olacaktı. Gerçi karşında Katarina'nın da sıçrasını aldı ama Nasus top lane'den kuleyi almayı başarmış. Şu an Twitch'in üzerinde üç yüz gold olduğunu gösteriyorlar. Aynı şekilde Jax'ın da üzerinde. Onlardan shutdown'u almaları gerekiyor. Twitch şimdi vuracak Kalista'nın üzerine doğru ama çok fazla yakın oynuyor. Ultisini de açtı ve burada kazanan Twitch olduğu pozisyonu çok fazla anlık hasar çıkarttı. Orada E'yi çekememiş olsa ölüyordu. Kalista da bir auto atak yapıp E'yi çekseydi Kalista kesiyordu. Yani <laughs> iki tarafta birazcık sıkıntılı işler yaptı. Bu arada Shaco burada Master'ı kesecektir. Master'ın düştüğünü göreceğiz. Peşinden Jax içeriye doğru girdi. Jax'ın da Katarina tarafından düşürüldüğünü gördük. Şimdi Zed geliyor o pozisyona. Devam edecek mi bakalım? Devam etmediler. Belki dedim Katarina'nın üzerine bir şeyler yapmak ister ama. Zed farmda neredeyse iki katı minyon farkı atmış. Çok avantajlı durumda Zed. Bunun yanı sıra Master bir altı bir durumda. Oyunda hiç etkisi yok. Sadece minyon kesti. Ejderlere yönelmedi ki bot lane üstünken bunu defalarca kez yapabilirdi. E, Nasus aynı şekilde bayağı kötü durumda. Üzerine bir de üçlü kuvvet tamamlamış. Şu an için Nasus'a üçlü kuvvet build'i yapılmıyor diye biliyorum. O Rell bu arada ultisiyle birlikte çok güzel bir şekilde rakipleri kendisine, rakipleri demeyeyim de Sona'yı kendisine çekti ama yetersiz. Yalan oldu pozisyon. Altında bu arada mavi takım üstün. E, skor olarak geride olmalarına rağmen. Bu arada ejder alınmadı dedim ama bir tane bulut ejderi mavi takım tarafından alındı. Twitch şimdi aralarında level farkları var. Kuleden de ittiydi burada Kalista. Twitch artık tabi çok güçlendi. Bayağı bir kar topuna bağladı. beş sıfır iki. Sona bu arada Solari tamamlamış. Birazcık beni şaşırttı açıkçası Solari tercihi. Ee, çok tank yapacak bu Sona'yı. Kırılgan olmayacaktır Sona ama mana sıkıntısı da çekecek ki çekiyordu yani tek kombosuyla yarı mana kaybediyor. Ve dizginsiz büyü kitabıyla oynuyor Sona'yı burada. Rün değiştirdiğini görmedim ama şimdi Shaco burada Katarina ile karşı karşıya. Shaco'nun burada düştüğünü görebiliriz. Çok güzel yakaladılar. Zed burada kombosunu yaptı. Skoru çıkardılar. Nasus şimdi koşmaya çalışıyor. Shaco skorunu alabilecek mi bakalım. Yavaşlattı rakibini. Bir Q atarsa kesecek. Evet. Burada shutdown almayı başardı. Şimdi karşına kendisi düşecektir. Yalnız bir Q daha atmasın. Tam atıyor da. Master şimdi Kalista'yı yakalamış. Bakalım düşürebilecekler mi? Orada Kalista düştü. Nasus da düşürmeyi başardı bu arada. Pardon, Rell düştü. Nasus'un düşmesine alakalı. Nasus daha öncesinde düşmüştü zaten.
Zed kartopu. Ee, ama şu an bir hata var. Mavi takım bot lane'i bayağı açacaklar. Burada inhibitor kulesi de verecekler. Mid ikiyi alabilmek için. Büyük sorun. Tabii Mid ikiyi alabilecek, aa, inhibitor kulesini alabilecekler mi bakalım. O da bir muamma. Alabildiler bu arada. Shaco geldi. Orada Master'ın düştüğünü görebiliriz. Vurmaya çalışıyor Twitch şimdi ultisiyle birlikte. Shaco'nun kaçma şansı düşük gibi. Evet. Birebir bir takas yaptılar. Bu arada Jax da Katarina'yı avlamış. Burada şimdi inhibitor kulesine vuran kırmızı takım olacak. Sona ile birlikte Jax vuruyorlar hızlı bir şekilde. Bu arada Jax orada dive girdi. Canı çok az. Çok hit yedi kuleden. Gereksiz bir dive'dı. Zed'in canı çok az. Karşılıklı sıçralar atıldı. Sona'nın sıçrası burada dünyanın en gereksiz sıçrası olabilirdi. Yani e, Rell'in şu an yapabileceği ekstrem bir şey yoktu. Sıçrasıyla da Sona'ya yetişemezdi. W'sunu da öncesinde kullanmıştı ama azıcık korku sıçrası diyebiliriz. Şimdi Kalista Kraken katili tamamlamış. Twitch'in üzerinde de Kraken katili var. Bu matchup için Kraken katili hadi Kalista için okey diyebiliriz. Nasus olduğu için ama Twitch için çok gereksiz bence Kraken katili. Bu matchup'ta e, ölümsüz kalkan yay gibi bir eşya alabilirdi bence. Onun için daha artı olurdu. Ya da ne bileyim e, dash atabilmesi için, yani ileriye sağa sola atılabilmesi için e, Gale Force alması daha da işine yarar. Türkçesini unuttum o eşyanın da. Siz anladınız o eşyanın ne olduğunu. Böyle ileri atılmayı sağlayan bir eşya var ya, nişancı eşyası. Burada Twitch gözükmediğini düşünüyor herhalde diyecektim. Zed şimdi ultisini kullandı. Twitch sıçra attı, şifasını da attı ama Zed'in hasarına bakar mısınız? Shutdown almayı başardı. Yani Twitch onun için bir anlam ifade etmiyor. Ve Zed Tiamat da bitirmiş burada. Vahşi Hydra bitirmiş. Tiamat bitirmiş ne? Shaco burada Rell'i kesecektir. Son bir vuruş yapamadı. Rell burada W'sunu kullandı ve kendisini ayakta tutmayı başardı. Kalista inatla koridor itmeye devam ediyor. Güçlenmesi lazım. Ee, bota da bir teleport geliyor şimdi Nasus'tan. Nasus bu arada koşar Kalista'nın üzerine. Ghost'u daha gelmedi ama şimdi üst koridorda bir savaş var. Master Yi'nin burada düştüğünü görebiliriz. Sona Jax ikilisi burada Master'ı kesebileceklerdir. Evet. Tahmin ettiğimiz gibi de oldu.
Blue team's turret has been destroyed.
Shaco yetenek gücü build'i kasıyor. Onu da şimdi fark ettim. Matchup için yani sanki yetenek güçleri fena değildi ama Oo, bu arada Zed yine gitmeden Twitch'i aradan çıkarttı. Tabii Twitch'i koruyabilecek de kimse yok. Rahat rahat Zed güçlenmeye devam ediyor. Baron'u da başladılar. Bu noktada Baron'u da alırsa eğer kırmızı takım kimse önlerinde duramaz. Oyunu uzatmak istemiyorlar.
Normal dediğim gibi disengage konusunda sıkıntı yaşayan bir takım. Ama engage attıklarında çok rahat avantaj elde ediyorlar. Rakibin engage atmasına fırsat vermeden kendileri engage attığı için biraz önce söylediğimiz senaryo gerçekleşmiyor. Yalnız burada Zed düştü. Bir anda bıraktılar Baron'u. Büyük hata kırmızı takımdan. Mavi takım burayı kazanacaktır. Jax Baron pitine doğru kaçtı. Sıçrası var mı diye bakıyorum. Sıçrası zaten yok. Sıçrayla oynamıyordu adam. Şimdi mavi takım başladı Baron'a. Bakalım neler olacak. Kalista bot lane'de. Master Yi de bot lane'de. Baron varken oraya gitmesi tuhaf. Bu arada Katarina burada Shaco'yu kesebilecek mi? Shaco'yu kesemedi. Katarina sıçrasıyla birlikte şimdi atlıyor. Shaco'yu kesti. Çift spellini de attı. Bot lane'de Master Kalista'yı kesecektir diye tahmin ediyorum. Kalista dodge'lamaya çalışıyor. Güzel denedi ama yetersiz. Bak, mavi takımdan iki kişi şu an bot lane'deyken diğer üç kişi hemen hızlıca Baron'a başladılar. Katarina'nın canı az. O base'e gidecektir. Bu ikilinin de Baron'u alması çok uzun sürüyor. Twitch'le Master'ın bir an önce oraya gitmesi lazım. Ejder'e başlamayı tercih ettiler. Baron'u burada muhtemelen salacak mavi takım. Rell birazcık daha tanklayabilirdi yani bedavadan şu an hit yediğinin farkında değil sanırım. W'su döndüyse burada W atması gerekiyordur Rell'in. Şu an burayı kaybedecekler. Zed bir skor aldı. Hatayı görüyor musunuz? Şu ikilinin Baron'a devam etmesi hata. Oo, son ultisi kaçtı. Üstüne üstelik hadi devam ediyorsunuz. Tamam mı? Diğerlerinin de onlara gelmesi lazım. Çünkü bu ikilinin Baron'u alması çok zor. Jax bu arada Katarina'yı kesmek istiyor ki Katarina'yı kesebilecek güçte. Bitkinliğini ve tutuşunu kullanarak onu kesti. Şimdi Jax mavi güçlendirmeyi aldıktan sonra nasıl kesiyor? Bu arada Shaco da Baron'u almayı başardı. Twitch arkadan ultisiyle vurdu ama yetersiz. Zed burada yakalayacaktır muhtemelen Twitch'i. Master şimdi Kalista ile karşı karşıya. Kalista'nın kaçma şansı yok gibi. Master sıçrasını attı ki öyle de oldu. Twitch'in üzerine Zed'in ultisi de gelmiş. Yine burstlediler. Yine Twitch düşüyor. Artık Baron'da var kırmızı güçlendirmenin. Bakın başlamışlardı kırmızı takım Baron'a. Kaybettiler, öldüler. Mavi takım devam etti. Doğdular, geldiler, Baron'u alıp gittiler. Jax da iyice güçlendi. Shaco iyi durumda. Kalista hadi çok kötü durumda ama e, Kalista hariç herkes iyi durumda şu an kırmızı takımda. Ve çok rahat bir şekilde oyunu kazanacaklarını söyleyebilirim. Mesela Master Yi'nin ilk eşyası neden tahsiller? Büyük hata Master Yi için. Onun gibi bir eşya ihtiyacı yok yani. Bir de zırh deşme build'i falan yapmaya çalışıyor. Nasus üzerine büyü direnci almış. Hadi büyü direnci aldın. Sana vurabilecek bir Shaco var. Bir de şey var. Sona var. Ondan ziyade armor'a yatırım yapması gerekiyordu. Bu arada Zed Nasus'a karşı agresif bir oyun kesmeyi de başardı. Tertemiz oynadı Zed. İkinci skoru da alıyor. Sonradan enteresan bir sıçra tutuştur geldi ve muhtemelen kırmızı takım burada oyunu bitirmeye gidecektir. Tabi belli olmuyor biliyorsunuz, bu elolarda bitirmiyorlar genelde. Toplu bir şekilde oynamadıkları için.
Master ultisini bastı ama <laughs> sona o kadar güzel ulti attı ki Q'sunu basamadan geçmiş olsun, Master düştü ki. Yani tek başına bu ikilinin üzerine koşacak sende ne eşya var? Master bütün eşyalarını satmış, üzerine pink ward aldı. Artık bu da oyunu kaybettik anlamına geliyordu. Kesebilecekler mi? Kesmeyi de başardı bu arada. Rell sıçra attı. Biraz garip bir sıçraydı burada. Sanıyorum sıçra ulti falan yapacaktı. Ki ultisini de kullanmış ama. Jax şu an çok güçlü. Savaşmaya devam edebilir. Nasıl kesebilecek mi? Maalesef kesemedi. Arka tarafta bu arada Kalista güzel bir şekilde ayakta kalmayı başardı. Katarina onu kesemedi. Shaco son bir E atmayı başardı. Orada nasıl skorunu alıyor da. Şimdi kuleye vurmaya başladı kırmızı takım. Jax bir dive'a kalkıştı ama gitti shutdown verdi bedava. <laughs> Çok acayip bir oyun oldu. Ama burada e, Zed'i tebrik etmek lazım. Bence bu oyunun en temiz oynayanı Zed'ti. Ki hataları vardı ama gene genel itibariyle baktığımızda Zed bu oyunu güzel bir şekilde yönetti. Rakip takımın nişancısını, kerisini, en güçlü durumda olan kişiyi düşürdü. Çünkü o Twitch yaşasaydı dediğim gibi Twitch'e engel olabilecek kimse kalmayacaktı. Darma duman edecekti bir anda Twitch haritayı ve güzel bir şekilde kazanmayı başardılar arkadaşlar. Umuyorum sizler de izlerken keyif almışsınızdır. Umuyorum sizler de izlerken bilgilenebilmişsinizdir. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı, abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız like yorum atarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.